Selamun aleyküm, adım Azrail. Kes lan sesini, seni gidi Kamil. Hayır mı dostum, sıkıntı ne? Kes laf yapma, sokarım.
Nasıl bu hale geldi? Ben de bilmiyorum. Anasını satayım, çok dağıldı. Bu ne? Bunun burada ne işi var? Bunlar burada ne yapıyor? Kışlık kıyafetlerim. Bu şortum burada yazdan beri duruyor. Hep erteliyordum alacağım diye ama bugün alacağım. Aslında her şeyi sessizce böyle size göstermeden toplayıp düzenleyip sonra gösterebilirdim de odamı. Ama öyle sıkıcı ki gerçek hayatı görelim. Zaten yeterince yakınız. Artık bu düzenden bıktım. Bu odaya geldiğimden beri bir sürü kez değiştirdim. Yatak ilk başta şurada duruyordu. Masa şurada işte. Ama en rahatı buydu. İnsanoğlu nankör. Rahatlıktan da bıkar. Yatağı birazcık değiştirmek istiyorum. Masayı oradan kaldırmak istiyorum. Televizyonu buraya koymak istiyorum. Uyumaz olsun. Düzenini değiştirmeden duramıyorum ya. Nereden başlayacağım bilmiyorum ya. Buldum. Çarşafı değiştireceğim. Ayaklarım çok üşüdü ya. Şunu giyeyim. Bir de yatağımı küçülteyim çünkü daralıyorum. <laughs> İki kişilik yapmadan yatamıyorum. Yani niye rahatlığımı bozayım değil mi? Gelelim masamıza. Bunların burada ne işi var?
Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden senli hayallerimi.
<laughs> Mal gibi. <laughs> Masanın üzerindeki her şeyi şu çekmeceye koydum. Sanki bunu da toplamayacağım. Şimdi bunu da toplamam lazım.
Sayfalar ağlıyor yazdıklarım, harap ediyor yine güz günlerimi. Zaman zaman seni
Bu toplanmış sayılıyor mu sizce? Bence değil. Çünkü <laughs> her şeyi sadece buraya taşıdım. Böyle temizlik yapmayı, silmeyi, düzenlemeyi böyle çok seviyorum böyle. Çok iyi hissediyorum böyle.
Allah aşkına daha kaç kere böyle diyeceksin?
Mükemmel ya. Ruhuma çok iyi geliyor ya. Nasıl rahatlıyorum. O kadar taşımışken masayı da oraya taşıyayım diyorum. Ama ilk tokamı buldum. Terledim ya. Aslında küçücük duruyor ama nasıl büyük ve nasıl ağır. Bir de çekmeceleri boşaltmadım ya. Üşendim. İşte bu yüzden yatağı değiştirmeyi çok seviyorum. Buraya masa sığar mı diye bakıyorum. Galiba sığar. Deneyelim.
Gelelim buraya. İlk adım su içmek. İkinci adım yine ertelemek.
Duh.
Aslında benim sadece bu değil, ikinci odam var. Burası. Burada ben ders çalışıyorum, Almanca falan veya bazen video çekiyorum burada da. Boş odaydı, ben kullanıyorum. Bu kadar çöp çıktı. Ay çıktı. <laughs> Çıktı. Artık erteleme hakkım kalmadı. Yapmalıyım. Yapmalıyım. Ya da ortadan değil de o taraftan böyle başlayarak geleyim geleyim. Buradan başlayayım ya. Değil mi? En iyisi buradan başlayayım. Ben acıktım ya. Var ya, kıyafetlerimi ayırmayı çok seviyorum çünkü eşyalarımdan çok kolay vazgeçebiliyorum. Çünkü biliyorum ki eskiyi yok ettiğimde yenileri gelecek. Oha ya, çok az kaldı. Tamam, bu H&M'e gidiyor. Verip %15 indirim alacağım. Düşünüyorum ki şunu diğer odaya mı götürsem? Mal gibi. <laughs> O kadar dalmışım ki böcek öldürecek. <laughs> Siliyordum. Oha.
Can I look at your eyes without sparking some electrify my heart?
Aynı benim gibi acıkınca sinir olup yapıyorum. Biraz daha iyi olmaya başladı ama pencere çok küçük. Çok küçük olduğu için şurası böyle karanlık duruyor. Artık yatağı şuradan alalım ya, alalım.
Je ne veux que ton âme divaguant sur ma peau. Une fleur, une femme dans ton cœur, Roméo. Je ne suis que ton ombre, le souffle lancinant de nos corps.
Ne olur düşme. Burada yatarken şuraya uzanmamak için bunu koydum. <laughs> Tipini yerim senin. Tamam, bitirdik kardeşler. Şimdi sonuçlara bakalım değil mi?
Ooh, the ghetto. The ghetto. The ghetto.
Bomboş oda. <laughs> Çünkü her şeyi buraya koydum.